Kodlama nedir Orhan Bey? Bize bir anlatabilir misiniz? STEM'e de geleceğim birazdan ama kodlama eğitimi nedir?
Kodlama öncelikle insanlarla makineler arasındaki iletişim dili. Kodlamak da bir program yazmak. Ee, eskiden daha çok belli mesleklerin işiydi. Bilgisayar mühendisliği, yazılımcılar gibi.
Hı hı.
E, zamanla hayatın tüm alanlarına girdi. Tüm me- teknik mesleklerin içinde var. Ve artık çocukların gelişiminde, eğitiminde de önemli bir konu.
Evet, kelime anlamıyla tabii kodlama deyince aynen dediğiniz gibi ama çocukların eğitim sistemindeki e, yeri nedir ve çocuklara ne katar kodlama?
Evet, kodlamayı tabii e, tek başına ele almıyoruz çocukların gelişiminde.
Evet.
Bir ekran başı etkinliği olarak da kodlama yapılabilir. Çocukları çeşitli açılardan geliştirmek için onların keyif alabileceği, oynayabileceği ve e, problem çözmeyi öğrenebileceği özel kodlama dilleri, ürünler mevcut. Daha çok şu anda trend olan, belki herkesin daha çok duyduğu robotik kodlama.
Evet, robotik.
Yani işi sadece bir ekran başı etkinliği olmaktan çıkarıp çocukların belli ürünleri de kullanarak üç boyutlu robotlar, cihazlar, modeller yaparak onları kodladığı etkinlikler asıl yaygın olarak eğitim amaçlı kullanılıyor. Bunun bir adım ötesi de STEM dediğimiz bir eğitim metodolojisi. Robotik kodlamayı eğer matematik, fen gibi temel branşlarla daha zenginleştirirsek, gerçek hayatla bağlarını daha güçlü kurarsak ve uygulamaya dönük bir şey üretmeye, tasarlamaya dönük olarak kurgularsak o zaman bir STEM eğitiminden bahsedebiliriz. Çocukları çok yönlü geliştirmek burada amaç.